Amcacığım gündem soruyoruz. Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Açlık.
Açlık.
Aç emekliyim acım. Bir. İki. Yerel yönetimler alkollü ıslak mendil dağıtsın. Her gün üç tane. Ulaşma yarıya düşer, ölüm yarıya düşer. Türkiye'de fikre değil, zikire değer veriliyor. Yukarıdaki diyor ki akıl verdim sana. Ona da inanmıyorlar. Bunların Müslüman olduğuna da inanmıyorum. Vahabi bunlar.
Niye öyle düşünüyorsunuz?
Anlatabiliyor muyum?
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Neden mi? Ben Atatürk'ün oğluyum. Zübeyde Hanım'ın torunuyum. Atatürk ilkelerine ihanet ettiğimiz zaman halimiz perişan. Yoktan bir devlet kuran bir adamın ilkelerine ihanet edemeyiz. Adamın bir sözü var. İleri. İleri. Daima ileri.
Siz necisiniz amcacığım? Tanıtır mısınız biraz kendinizi?
Ben Bedri Bademci. iki bin bir, iki bin on, on beş, on Temmuz'a kadar Dışkapı Hastanesi'nin önünde simit sattım, çay sattım. Ha, bir de kulübe yaptım yanına. Halka ücretsiz kitap dağıttım. Ama benim dönemimde hastanede tartışma dahi olmuyordu. Alan bir kitap okuyordu. Yerine götürüyordu. Bir ricam oluyordu. Arkadaş kitap bitince okuyan birine ver. Geri getir demedim hiç. on üç on dört sene dağıttım. Gene de açacağım. Barış'ın mihenk taşı kitaptır hocam.
Şu an ne yapıyorsunuz peki?
Serseri gibi geziyorum. Çalışmama hastalığım var. İşi buluyorum, bastonu atarım. Doğuştan engelliyim ama ben askerliğimi de yaptım. Anadolu sevdalısıyım. Anadolu benim. Amerika'yı versinler. Kanada'yı da K D V diye versinler. Tozunu vermem. Buraya yeter bize. Biz kanaatkar insanlarız. Ama bura yol geçen hanı değil. Tamam, dışarıdan gelenler karınlarını doy- doyuralım. Biz yemeyelim. Ama benim kültürümü mahvetmesinler. Benim gelen Suriyeliler, mültecilerden daha ne olsun hocam ya?
Suriyelilerden bahsediyorsunuz. Mültecilerden.
Yol geçen hanı mı T C? Herkes gelir geçer, öyle mi? Ya ayıp bir şey ya. İnsan utanır. Tamam, karınlarını doyuralım bir kenara. Yer açalım. Biz yemeyelim, onlar yesin. Ama benim kültürümü, benim geleneğimi bozmasın. Benim insani bir geleneğim var. Avrupa'daki insan haklarına inanmıyorum. İlk insan haklarını Selçuklular dönemi yapmıştır. Yazılmıştır. Karamanlı Mehmet Bey bin iki yüz yirmi altıda nasıl bir takvim yayınladı biliyor musunuz?
Anadolu'da Türkçe konuşulacak dedi. Rahmetle anıyorum. Ben atalarımın hepsini severim. Atatürk'ün ayrı bir yeri var, ayrı konu. Zübeyde Hanım'ın torunuyum ben. Zübeyde Hanımefendi'nin.
Bazıları inanmayacak size. Bazıları inanmayacak dediklerinize.
Çok da umurumda değil. Bu İslami faşistlerden nasılsa kurtulacağız? Şu cümleyi niye kurmuyor bu siyasiler? Ülkemizde yaşayan Türkler, Kürtler, Keldaniler, Zazalar, Süryaniler T C vatandaşıdır, barış içinde yaşayalım demiyorlar. Ötekileştiriyorlar. Kimse öteki değildir. Hiç kimse öteki olamaz. İnsandır, insan. Doğarken tek kelimeyle doğarız. İnsan. Başka şeye inanmam. Bana ateist de gelse insandır. Saygı duyarım. Ceketimi iliklerim. Zenci de kim gelirse gelsin. İnsan. Tek kelime insan. Barış bu.
Evet. Hep eleştirdiniz, hiç olumlu bir tarafı yok mu?
Buna, evet, paradan sıfırlara at. Başka ne halt edeyim hocam? Başka ne söyleyebilirim? İslami faşizm diyorum. İnancım bu. Daha ağır kelimelerim var da.
Ne demek İslami faşizm? Bilmeyenler için.
Bu halimiz Kur'an'ı gösteriyorlar bana. Kur'an'ı ben okudum. Yaratılıştan başka her ayete bir formül yazıyorum. Mantıklı, inandırıcı. Ernest Einstein kovulduktan beş sene sonra izafet teorisini yazdı. Yazdı mı? Yazdı. Adama deli derlerdi be. Ben de pek akıllı sayılmam. Aklı evvel derler bana. Benim bir tek saygı duyduğum yaşayan canlı var. İnsan. Ha, ben köpeklere bile candaş derim. Bizden barışçıdır. Barışseverdir onlar. Şu kadar ekmek ver, kırk sene sonra seni tanır. Kuyruğunu sallar. Bana köpekler havlamaz. Emin ol havlamaz. Neden biliyor musunuz?
Peki,
Ben onlara taş vurmayı düşünmem. Düşüncemi de bilir onlar. Hisseder. Kedilere ayrı bir konu. Kedim vardı, ameliyata girdim. Acilden kovalamışlar. Gitmemiş hayvancağız. Yani sonra ne oldu bilmiyorum. Dışkapı Hastanesi'nin önünde Ferman'ım vardı, adı Ferman. Altı köfte söylerdim. Dört tanesini o yerdi, ikisini de bana bırakırdı. Ben de soğanları yerdim. Aramız iyiydi Ferman'la.
evet. Bir de şu soruyu da soracaklar. Amcamıza sorar mısınız? Kurtuluşu nerede görüyorsunuz? Yani seçimden bahsettiniz. Kimi desteklemeliyiz diye keşke bir sorsaydınız diyecekler.
Hı. Annemi.
Meral Akşener yirmi sekiz Şubat'ta paşanın biri şöyle dedi ya. Ya benim hafızam fena değildir idarede. Süngüyü oturtururum onu diye. İçişleri Bakanıydı Meral Hanım.
Evet.
Ha, annemi destekleyeceğim. Ha, ben C H P'liyim.
Yani Meral Akşener.
Atatürk'ün C H P'siyim. Kur'an adam o. Hiçbir yere gitmem. Zübeyde Hanım'ın torunuyum diyorum. Atatürk'ü de araştırdım. Temeli Karamanlı.
Atatürk'ün.
Tabii canım. Fatih Sultan Mehmet Karamanlar ikide bir isyan ediyor diye gönderdi ya. O savaşanların kökeni hep Karamanlı'dır. Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu.
Siz de mi Karamanlısınız?
Karaman. Hayır, ben Ankaralıyım. Benim köyüm şura, Evcilerliyim. Eskiden Bala'ydı. Hurdacı olamadım. Bala'nın yüz karasıyım. Şenkaya'ya verdiler. Sosyete olamadım. Şenkaya'nın da yüz karasıyım. Ben halkım hocam. Ben yolda çocuğundan da misket oynarım. Yaş on yedi buçuk, niye oynamayayım? Ha, terk ettiğim hanım derdi ki kocaman adam utanmıyor da. Çocuklara da misket alır dağıtırdım.
Hanımı niye terk ettiniz?
Sosyal çalışmalarım. <laughs> Başka yok. Onlara da bir isim taktım. Maddesel fahişe. Yanlış anlamayın. Paraya tapanlara beş vakit namazındadır benim sülalem. Ben mezhebe de inanmam. Hemen. Mezhep falan yok. İnsan. İnanca da geç.
O kadar kitap okumuşsunuz. Bir tane kitap önerisi verir misiniz peki insanlara?
Çantamdan çıkarayım bir tane, ben halen yolda çevirirler kitap veririm. Zaten yirmi beşinden sonra sırtıma yazacağım. Şu hemen Orhan Pamuk. Çok detaya giriyor. Zor okuyorum Orhan Bey. Bir de Kemal Tahir'in Kurt Kanunu veya Yorgun Savaşçı. Atatürk'e ilk defa Sarı Paşa'yı yazan adam. Şunu bir okur musunuz? Adamın tek kelimeyle kitabı söylüyor. Kurtlukta düşeni yemek kanundur. Bir cümleyle kitabı söylüyor. Bir
Yüksek sesle bir daha söyler misiniz?
Kurtlukta düşeni yemek kanundur. Kemal Tahir.
Evet. Kitabın özü bu diyorsunuz.
Kitabın özü bu. Tek cümle. Zaten dizelerim de yirmi üçte çıkacak. Önümüzdeki yılın Nisan'ında başlayacağım. Laptop olursam. Şey, şiirlerimin adı Karanlıkta Kutsal Kadın. Anneme. Kitabımın adı da Medusa. Medusa'nın çevirisi de şeytandır.
Evet. Tamam, noktalayalım. Eklemek istediğiniz ya da vatandaşlara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Özgürlüğü ara.
Özgürlük değişim hakkımdır. Şu an Sözcü'yü okuyorum ama Akbay'ın babasının gazetesinde okurdum. Rahmetli Ertuğrul Bey'in. Size bir de gazeteci ismi söyleyeyim. Böyle bir gazeteci şu anda yok. Dur dur ben bazı unuttuğum şeyleri not almak zorundayım. Şimdi çocuğa her, her yerim kağıt baba ya. Sorma. Salaklık parayla değil. Bedava. Bulamadım ya.
Tamam, sıkıntı yok, bulamadım.
Ya bulmam lazım hocam. O rahmetlinin, gazetecinin ismini söylemeliyim. Dur bulduk işte. Burhan Felek.
Burhan Felek.
Milliyet'te yazardı. Bir de karikatürist vardı da onun ismini çıkaramadım. Ne yazardı, ne çizerdi be. <laughs>
Tamam.
Büyük insan bunlar. Böyle bir gazeteci daha göremiyorum çocuklar. İnşallah Burhan Felek olursunuz. Dürüst adamdı.
Teşekkür ediyoruz amcacığım. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Çocuklar, sizler benim istikbalimsiniz. Sizlere büyük saygı duyuyorum. Genç beyinsiniz. Özgürlüğü arayın çocuklar. Tek kelime özgürlük.